Hafta sonu Murat Övüç gözaltına alındı ya. Murat Övüç niye gözaltına alınır? Yani bir ülkede niye alınabilir? Bak iki sene önce video çekmiş. İki sene önce ama başörtülü şu.
Aa, kız ne mi yapsam yakışır kız? Bak buyur.
Dini değerleri aşağılamaktan gözaltına alındı. Fakat artık güleyim mi ağlayayım mı? Adamı kelepçeyle götürmüşler bak. Böyle Murat Övüç'ü almışlar. Ke- <laughs> İki yanında da polis. Adamı kelepçeyle götürmüşler. Niye? İki sene önce böyle şey çekmiş. Instagram stories çekmiş diye. Siz çıldırdınız mı kuzum? Yani patron çıldırdı, herkese gözaltı. Hayırdır ya, ne oluyor yani? Kimse konuşamasın diye mi? Ne bileyim, anlamadım ki. Yeni anayasa yapacağız. Bak gık diyene öldürürüz ha falan. Tepki vere vere bir tek Edis tepki verebildi. Aman ha biz de L G B T'ci sanmasınlar falan diye herkes de sus pus ha. Kimse bir şey demiyor. Bir de başörtüsü hassas mesele. Edis'i tebrik ediyorum. Bugün ona, yarın sana.